başlıyoruz. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat on birin hikayesine başlıyoruz. Bu kanalda bir ay içinde dokuzu bitirdik, onu bitirdik ve on bir ile artık bu üçlemeyi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu videoya desteklerinizi çok istiyorum. Büyük destekleriniz benim için çok önemli. Ne kadar fazla bu videoya like atarsanız, yorum atarsanız ve abone olursanız bir o kadar da hızlı bir şekilde bu seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Benim için bu seri çok önemli. Serinin son oyunu abi. O yüzden lütfen desteklerinizi bekliyorum. Bu videonun, bu serinin geleceği sizlerin elinde arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi desteklerinizi bekliyoruz abi. Evet, hikayeye giriyorum. Part bir, Part iki bu arada. İkincisini de oynayayım mı daha sonra biri bitirdikten sonra? Bunu da lütfen yorumlarda yazın. Ee, devamı galiba değil mi? Part iki muhtemelen devamıdır. Onu da eğer isterseniz Part biri bitirdikten sonra ikiye geçebiliriz. Neyse, biz ana oyunla başlıyoruz efendim. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Bakalım dokuzuncu oyun, onuncu oyun ve bu nasıl bir şey olacak? Ondan sonra merak ediyorum. Evet. Başlamış bulunmaktayız. Hikayeler gerçekten çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor yani. Burası neresi? Ne oluyor lan? Aa, Shinnok. E, Shinnok'un kafası gitmemiş miydi?
You... You should thank me, Raiden. Our battle changed you. For the better.
Oy, Raiden. Aa, Raiden de bir karanlık tarafa falan gidiyordu sonuncu oynadığımız seride, onuncu oyununda.
Be silent, Shinnok!
Allah Allah. Bayağı işkence çektiriyoruz.
But you wear my amulet. Finally, you embrace the truth the Elder Gods deny. The truth I was cast out for speaking.
Allah Allah.
The truth I embrace, Shinnok, is that mercy is wasted on those who defile Earthrealm. I will destroy our enemies before they destroy us, starting with you.
Evet, Shinnok'a Çin işkencesi.
Oh, Raiden. Not even you can kill Elder God.
Bence girme. O topa girme. Şu an girme hem de.
There are fates worse than death.
Oha! Bayağı kılıç yaptı lan. Aa, böyle koparıyor. Böyle gidiyor demek. Aa. Evet, dokuzuncu oyunun sonu. <laughs> Tipe bak.
I will deliver you to Liu Kang and your Netherrealm minions. You will serve as warning and an emblem of my wrath.
E bu canlı. Kafa hareket ediyor. Değişik. Bu kim lan?
This was not your destiny, Shinnok. Once again, the Thunder God has upset the balance of history. Know this. The arc of the universe bends to my will. It is only a matter of time.
Aa, bu şey, zamanı durduran abla. Oo, okey. Mortal Kombat on bir. Güzel. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Bakalım hikaye bizi nereye, nereye götürecek. Kronika'ydı değil mi ismi? Yanlış hatırlamıyorsam. Düzeltin lütfen. Kronik olması lazım. Birinci bölüm aile arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Yine klasik, evet, Johnny Cage. Burada Cassie Cage beraber geliyor galiba. Vay, Johnny Cage Reis. O Sonya.
As you were. For twenty-five years, the Special Forces have been Earthrealm's sword and shield. We've pushed back Shao Kahn, defeated Shinnok. Yet none of our victories have come without cost. Recently, Commander Jackson Briggs was honorably discharged.
Aa.
His wounds, both physical and psychological, left him no longer fit to serve. We honor Jackie's father, and we honor his sacrifice by doing what he would do, tirelessly defend Earthrealm.
Ha, o yüzden Jackie'yi ekip alıyorlar. Mantıklı.
Sergeant Cage, step forward.
<laughs>
Your leadership and warfighting ability have earned you promotion to commander. But there are no family favors here. By Special Forces tradition, you still have to pass one last test.
Umarım öyle olur.
I need to kick the C O's ass, ma'am. Your ass, ma'am.
Kavga?
All right then, Sergeant. Let's see if you can take
Okey. Tamam. Anne kız kavgası yapıyoruz. Oo, güzel sinematikle geçiş yapıyoruz. Güzel. Valla şimdi ondan on birin sinematiklerini geçince arkadaşlar bayağı ilginç oldu yani, değil mi? <laughs> Güzel güzel, sevdim bunu. Hem de yakından gelişmeleri görüyoruz oyun içerisinde. O hoş olmuş yani. Güzel. Kesin hareketlerini hatırlamıyorum pek on birde ama bir hareketi vardı, şöyle zıplatma muhabbeti yapıyordu. Merak etmeyin, böyle zıplatmıyor zaten, bu oyunda zıplatma yok yukarıdan. Oy! Anneye aparkat. Anneye aparkat abi. Direkt direkt alttan girdik. Olmadı, yakışmadı kes bu. Ama kızına da böyle vurmazsın ya. Kızına neler yapıyorsun? Kızına neler? Havada. Abla yapma abla, dur. Sakin bir dakika dur. Dur, alışacağız, alışacağız. Tabi ondan sonra yine buna geçince yine bir garip oldu. O! Anne al sana diyorum burada.
Busted!
Çünkü on bayağı şey arkadaşlar, hızlı bir oynanışa sahip de bu biraz daha ağırdan geliyor. Tamam. Bayağı arkadaşlar aile kavgası dönüyor şu an yani.
Damn, Gina!
Şu muydu ya? Şöyle zıplatıyordun. Heh, bu işte, evet aynen buldum. Güzel. Dikkat. Güzel. Easy peasy.
Commander Cage, reporting for duty.
<laughs> Güzelmiş bu.
Congratulations, Commander.
Evet annem, ağzını burnunu kırdım. Ağzını burnunu kırdım yani.
Come on, Dad. You really have to go?
Well, you've got your duty, Commander, and I got mine.
Starring in yet another Ninja motorcycle isn't what I'd call duty.
<laughs> Klasik.
I need to provide for you in the manner to which you've become accustomed.
Jeez, guys, I'm right here.
Aynen abi. Aa, Raiden Reis mi? Oo, Raiden Reis is back.
General Blade, Cassandra Cage.
What is it, Raiden?
The Netherrealm.
Yine ne oluyor ya?
We should open a dialogue. Maybe there's an explanation. Liu Kang and Kitana were friends once.
They are irreparably polluted by Shinnok's evil. They are no longer the champions we once knew. We must strike them preemptively.
It's about time we brought the fight to them. What's the target?
Hmm.
Buried deep beneath Liu Kang and Kitana's castle is the Cathedral of Shinnok, the seat of their power. Destroy it, and their undead army will fall, removing its threat to Earthrealm.
Peki.
Aren't your powers weaker in the Netherrealm?
Yes, but I will have sufficient strength to occupy the undead army.
That'll buy us enough time to infiltrate the cathedral, destroy it from the inside.
We get pinned down in there, there's no way out.
To ensure Earthrealm's survival, we must all be willing to sacrifice.
Raiden'ı dinleyin.
Uh, you know, it's been two years too much of your grim and gritty makeover droning on about sacrifice. You don't have a family to lose.
Raiden bir sinirlendi.
I know loss, Johnny Cage.
Raiden's right, Johnny. We're not ready for another war. We've got to take out NetherRealm's army now, before Liu Kang can bring it here.
Okey. Güzel. Kaleye saldırı yapacağız o zaman değil mi? Yapalım bakalım. Yine Call of Duty'ye döndü oyun. <laughs> Yalnız sinematik kalite bu sefer aştı ya. Gerçekten. Ben çıktığı zaman biraz oynadım hikayeyi de sonra saldım. Bayağı ka- karakter alıştırması yaptım. Oha bu ne? Oğlum Shinnok tarafında ne kadar düşman var. Acayip. Bayağı bayağı varmış lan.
We're in position. Hope Raiden's planned one hell of a diversion.
Aha Raiden kendi mi giriyor? Oo Tılsım Reis de var tabi.
Withdraw, or feel the wrath of Earthrealm's protector!
Bunlar kim lan? Oha abi bu ne? World War iki arkadaşlar. <laughs> İkinci Dünya Savaşı olacak birazdan. Tılsım bayağı güçlüymüş. Yani. Bunlar Liu Kang mi bu? Liu Kang Kitana evet. Dönüşümlü haldeler tabi. Hala. Aha. İyice destek yolladılar tabi şu an. Çok iyi ya, çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Burası bildiğin Dark Souls mekanı gibi değil mi ya? <laughs> Dark Souls üç. Harbiden Dark Souls üçe benziyor. Oradaki şey vardı bir tane. Bonfire. Oraya çok benzettim. Bu ne abi, stealth mi takılıyoruz? Bu arada konuşmalarda çok konuşmayacağım. Sadece böyle hani sakin kısımlarında konuşacağım. Çünkü yorumlarda gördüm arkadaşlar. O konuda haklısınız. Bazen tutamıyorum kendimi. Tutamıyorum. Konuşmak zorundaymışım gibi hissediyorum ama tabii video çekiyorum. Hani benim düşüncelerim de önemli diye yorumluyorum. Neyse.
Evet. Ha, Shinnok'un kafası var orada değil mi? <laughs> Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bir kafa? Oğlum bunlar kim? Tartakan falan da değil bunlar. Ne bu? Oo, Kabal. Jade.
Should Raiden get this far, eliminate him.
<laughs> Shinnok'un kafasına saygı duyuyor.
That burn victim's Kabal? Wasn't he Kano's goon back in the day?
Don't let the scars fool you. He's fast. Take out him and Jade. I'll go downstairs and set the C four.
Hadi bakalım.
Roger that.
Aha. Savaş başladı. Uy. Lan. O o ne yapıyor? Adamın gözleri gitti. Abi Kabal yapma öyle şeyler. Çok hızlı, speed o speed. Peki. Okey, Jade geldi. Arada kesin birisi, birisi bize düşecek arkadaşlar. Bakalım.
Move! Charges on every column!
Jackie döver abi. Jackie döver. Okey. Oo. Bu o zaman silah yoksa dövüş.
You're a dead ringer for your mother.
Silah yoksa dövüş.
I'll kick your ass on her behalf.
Vay güzel. Let's go. Fight. Bu sefer fight yazıyor bak. Bu sefer fight yazıyor ama round bir yok galiba. Bilmiyorum. Aa dur dur dur. Kabalcım dur. Kabalcım dur. Bir dakika Kabalcım dur. Sakin olacaksın. Sakin olacaksın kanka. Bekle. Bekle. Bir dakika, o hareket nasıl başlıyordu? Şöyle. Olmadı. Sakin. Sakin, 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 sakin. Oy, güzel. Tam Kabal'ın şeyine. Aynen. Aa, bu hareketi yeni gördüm lan. Cassie'de böyle hareket var mıydı?
I love my toys.
Allah Allah. Başka bir varyasyon herhalde. Okey, let's go. Kabal yap. Oo, oo, Kabal abim ne yapıyor? Crushing Blow yaptı. Hadi. Bu hareketi nasıl yapıyorum bilmiyorum ama. Tak. Olmadı. Dikkat dikkat. Şunu şuraya alsam, buraya koysam. <laughs> Oo, güzel. Gel bakalım Kabal beyefendi. Dur bekle. Burada normal zorlukta oynuyorum arkadaşlar da pek bir şey yapmıyorlar gibi geldi bana.
Oğlum dokuz onda daha çok zorlanıyordum.
You lose as fast as you run.
Belki zorluk değiştiririm ilerleyen kısımlarda. Eğer zorlanmazsak.
Jackie, where's Jade?
She bailed. Getting help, I'm sure.
General, how we doing?
Need ten minutes. The support columns are further apart than expected.
Hadi bakalım patlatıyoruz.
You need help?
Negative. Just watch our back.
Ten more minutes. We needed to be taillights in five.
Takılırız abi.
Well, we're in the shit now.
Derken.
We have extra C four, yeah?
Ne oluyor?
Yeah, why?
Let's buy ourselves time.
Ne yapıyorsun kesicim? Oğlum Raiden orada hala kapışıyor mu? Raiden da yani helal olsun. <laughs> Oo.
Emperor, Empress, Earthrealmers have captured the throne temple.
Geldik geldik.
But Raiden...
Bayağı sizi şey yapıyorlardı orada.
He's the diversion.
Aynen. Diversion yapıyordu. Dikkat dağıtıyordu. Güzel. Güzel plan.
Lock and load.
Plan işledi. Bayağı film olmuş artık harbiden. Geliyorlar, dikkat edin. Geliyorlar. Çabuk patlatın artık. Okey. Girdiler abi. Aman.
What's going on up there? Watching your back, General.
Çabuk abi çabuk. Çok fena bir dalga geliyor. Ablacığım pistolle nasıl ateş ediyorsun sen ya? Oo. Oo, fatality. Güzel hareketler bunlar. Güzel hareketler bunlar. Oo, klas. Jackie bayağı kendini geliştirmiş. Bayağı yani. Arada da fatality çekiyor kral. Liu Kang geldi. Aman abi, aman abi, aman abi. Jade, Kitana.
Kitana, Empress of the Dead.
Evet.
Forgotten our last encounter at the Sky Temple.
Oo, çok güzel bir maskesi var bu arada.
How are your scars healing?
Let's go. Fight. Hadi bakalım Kitana'cığım gel. Gel de tekmeleyeyim seni gel. Derken bir dakika sakin ol Kitana ablam. Sakin ol. Sakin oluyoruz, sakin oluyoruz. Tak, tak, tak. Dikkat, dikkat. Cassidy çok, oyun, çok oynadığım bir karakter değildi Mortal Kombat on birde ya. O yüzden tam böyle şeyi bilmiyorum. Sadece o zıplatma olayını biliyorum. Dikkat. Şöyle gel. Boom. Güzel. Oy! Bunu, bunu hak etmedim. Bunu hak etmedim. O güzel. Nice. Olmadı. Nice. Okey. Gittikçe yine bunda da zorlaşacak muhtemelen. O yüzden zorluğu değiştirmeyeyim ben. Başta zaten kolay gibi geliyorlar. Ondan sonra ee, zıcışı olabilir yani. Tak tak tak. Güzel. Yalnız ondan sonra gerçekten çok yavaş geldi ya. Bayağı tepki almış zaten bu olay. Şu hareket çok iyi ya gerçekten. Bir de bu <laughs> bir de bu güzel. Ablanın şey yaptım bayağı sıkıntı. <laughs> Hayır. Hayır. Oo güzel. Boom boom boom. Nice. Hayır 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 hayır. Güzel. Devam. Bir dakika. Bitti. İyiydi. İyiydi. Şimdi kaçıyoruz abi, patlayacak. Aman aman Jackie, aman Jackie. Aman Jackie. Liu Kang'i de kaybettik ya. Ateş dalgası.
General?
Kaç?
General!
Hayır. Hayır.
Trapped, Cassandra Cage.
How the Chosen One has fallen. Raiden's right. Whatever Shinnok did to you, you're a lost cause.
Uy. Liu Kang'le de kapışacağız derken dur bir dakika Liu Kang'cim bekle. Sakin ol. Bak şeyini yok ederim senin. Neyini bilmiyorum. Onu biliyorsunuz artık aslında. Ben söylemeyeyim. Tamam. <laughs> Sen sakin. Buradan ben buradan giderim abi. Hatta o hareketi şöyle yapsak olur mu? Bir dakika. Birazdan onu şeyle yapacağız. Barla yaparız muhtemelen. Dikkat dikkat. Uf abi. Sakın sakın sakın.
Abi hiç hareket bilmiyorum. Oo, güzel crushing blow. Abi zıplatma var diye düşündüm ben tekrar. Oo güzel. Güzel abi gel. Gel abi buraya gel. Liu Kang gel buraya.
Ready.
Öyle kaçışı yok. Öyle kaçmak yok derken. Güzel bir hareketle bizi Liu Kang abim. Sakin. Sakin abi. E, güzel bomba patlattık. Şu hareketi bir daha bir combo ile yapıyordum aslında ya. Nasıl yapıyordum hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağıdır oynamayalı bayağı oldu. Hem Cassie ile hem bu oyunu düzgün bir şekilde. Çünkü ben birçok karakterin moveset'ini biliyordum yani. Bir de bunun varyasyonu da farklı sanırım. Oo! <laughs> Bitiriş çok iyiydi.
Fuck you.
Yakışmadı. Yakışmadı diye yorumladım.
General, can you hear me?
General! Mom! I'm here, Cass. Hang tight, we'll get you guys out.
Abi şu durumu görünce aklıma bir şey geldi ama.
They're gone. Cass.
Neyse.
And I'm not gonna make it.
What? I'm not leaving you behind!
Oğlum patlatsanız oraya kayı ama o da ölür. Öyle olmaz.
Get your team home. That's an order. Your duty. Mine's to finish the mission. Mom, no, we can save you! I love you, Cass. Give your dad a kiss for me.
Şaka yapıyorsun.
Mom? Mom!
Yok artık ya.
She started the detonation sequence.
üç dakika kaldı.
Override it, Jackie! There is no override. Commander! Our orders are to leave.
Ne oluyor lan? Klasik mermi bitiş. Oo güzel hareket. E kaldı Sonya orada. Bayağı Sonya gitti abi. Şaka gibi.
Oo. Sonya O yedi. G G. Raiden da hala kapışıyor. Ne güzel bir özellik ya. Direkt ışınlanıyorsun abi. Çok güzel bir özellik yani. Aga be.
Your mother died a warrior's death. May we all be so fortunate.
You did not just say that.
Ölmedin ya.
Got your back. How did the mission go?
Abi şaka yapıyorsun.
No.
Gerçekten şaka mı bu ya?
Without the cathedral's power, we stand alone. We are vulnerable.
O kim lan? Shinnok mı? Shinnok'un ruhu falan mı lan o?
Who are you? One of Raiden's elder gods here to taunt us?
No, Kitana. I am much more.
Abi.
Behold!
Tekrardan mı düzeni kuruyor? Ha. Evet, Sonya yaşıyor arkadaşlar. Kronika'ya dua etmemiz lazım. Yani ne...
Power is this?
I am Kronika, keeper of time.
Bu iyi bir şey. Ama bir yandan da çok kötü bir şey. Çünkü tekrardan her şey geri dönüyor. Zamanda yolculuk.
The sands of time guide the destiny of the realms and every soul therein.
Oo.
I've carefully crafted them to keep the realms in balance. But my work's perfection has been irreversibly tainted by Raiden's actions. The two of you have felt that pain most acutely.
What can be done? The past is the past, is it not?
It need not be. I intend to wind time back to its beginning and restart history.
Eyvah.
But even with my vast power, I cannot create this new era alone.
Co-op olacak.
How will this new era be different?
In many ways. But most importantly, there will be no Raiden.
Yani. İşine gelmez <laughs> çünkü.
How do we begin?
Pekala. O kim? Aa şey mi bu? Collector değil mi? Peki. İkinci bölüm zaman depremi Kotal Kahn arkadaşlar.
For years you escaped my
Buradan devam edeceğiz. İlk bölüm, ilk macera muhteşem başladı. Kronika geldi. Her şeyi en baştan geçmişe götürüp ondan sonra da hikayeyi devam ettirecek arkadaşlar. Ee, bu şekilde tehdit, yani tehlike devam edecek. Çok güzel bir bölümdü. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen, bu serinin gidişatı çok önemli. Sizlerin desteği çok önemli. Sizler ne kadar fazla destek verirseniz hikayede o kadar hızlı bir şekilde gelecek. Lütfen, çok heyecanlıyım. Desteklerinizi bekliyorum. Çok beni kamçılıyorsunuz yani çok ilgi görünce bu seriler arkadaşlar. Çünkü oyun serileri çok ilgi görmüyor Türkiye'de. O yüzden bu benim için çok değerli. Abone olmalısınız. Abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci bölümde görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.